Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel'den muhteşem fotolar getirdim arkadaşlar. Güzeller güzeli, sevilen oyuncumuz Özge Gürel'in yepyeni fotolarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Eğer bunun gibi muhteşem güzellik dolu fotolarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun gibi yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yepyeni videolar görmek istiyorsanız anında hemen bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Lütfen videoyu paylaşıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.